Merhaba, ben Volkan Çelik, Diksiyon ve Kişisel Gelişim Eğitimi ile karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız, sizler için kısa bir video paylaşmıştım. Bu videoda diksiyon ve kişisel gelişimin bağlantısı ne şekildedir? Bunlar hakkında konuşmuştum. Ama artık sıra geldi dersimize giriş yapmaya. Sizler için harika bir konu belirledim. Bugün başlangıç konumuz nasıl etkili konuşulur? İlk konumuz bu olacak. İlerleyen günlerde sürpriz şekilde videoyu tıkladığınızda içinden açıklanacak olan, anlatılacak olan konuyu görmüş olacaksınız. Hazırsak başlıyorum. Sizler için küçük küçük notlar aldım. Neden küçük küçük diyorum? Notlara başlamadan önce bu aklıma gelen bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Örneğin konuşma yapacaksınız ya da topluluk karşısında açıklayacağınız bir durum var, iletişim kuracaksınız. Elinizde şu şekilde bir kağıt bulunur. Ama bu kağıtta kesinlikle uzun uzun bilgiler yazmaz. Hatta yazmamalıdır da. Neden mi? Uzun uzun bilgi yazarsanız arkadaşlar kesinlikle içeriğini unutacaksınız. Unutursunuz, evet. Ama sadece başlığını yazıp altını doğaçlamalarla dolduracak olursanız tadından yenmeyecektir. Bu kağıda da moderatörlerin, program sunucularının elinde bulunan bu kağıda da Yunanca'dan gelen sinopsis adı verilir. Sinopsis, evet. Yönerge kağıdıdır. Yani bilgileri anlık aktarma anlamı taşır diye hatırlıyorum Yunanca'da. O zaman dersimize başlayalım. İyi bir diksiyon ya da etkili konuşma nasıldır, nasıl olur? Notlarıma başlamak istiyorum. İlk maddeye ne yazdım biliyor musunuz? Yerel ağızda konuşulmamalıdır. Yerel ağızda niye konuşmamalıyız? Baktığımızda nereli olduğumuz ya da nasıl bir aileyle büyüdüğümüz ya da nasıl bir toplumda iletişim kurduğumuz, onlardan öğrendiklerimiz bizim dilimize kesinlikle yerleşecektir. Evet, duyulanı biz o şekilde öğrenmişizdir. Etkili iletişimde yerel ağız kullanmamak çok önemlidir. Peki yerel ağız kullanmamak için neler yapılır? Böyle sorular gelecektir eminim. Soruları ilerleyen zamanlarda canlı yayınlarda alacağım. Arkasından canlı yayınlarda şunu söylemek istiyorum. Eğitimlerimiz ilk videodan son videoya, hatta özelden atacağınız mesajlar dahil olmak üzere ücretsiz olacaktır.
Kendinizde ne eksiklik hissediyorsanız diksiyon ve kişisel gelişim çatısı altında istediğiniz gibi benimle paylaşabilirsiniz. Elimden gelenin fazlasıyla sizlere yardımcı olacağımdan emin olun. İkinci maddeye ne yazdım biliyor musunuz? Ses tonunu kontrol edip ayarlayarak konuşmak. Bunu birkaç cümleyle açıklamak istiyorum. Baktığımızda toplumda yüksek yüksek ses kullanan kişiler duyarız, görürüz, duyarız. Nedir bu? Duyguya göre konuşmaktır aslında tonu ayarlamak. Neden? Çok mutluysanız o haberi mutlu bir şekilde vermeniz aslında yeterli olacaktır. Mimiklerinizle bunu halledebilirsiniz. Ama bizler mutluluğu daha fazla ses çıkarırsak daha çok yaymış olduğunu düşünüyoruz. Daha çok yaydığımızı düşünüyoruz. Hayır, öyle bir şey yok. İlerleyen derslerimizde bunu da göreceğiz. Ses tonunu kontrol edip ayar, ayarlamak. Küçük bir örnek verdim. Neden küçük veriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ona girecek olursam inanın sizlerle paylaşacağım bu konunun içeriğini sadece bir maddeyle geçiştirmiş oluruz. Böyle bir şey istemiyorum. Aklınızda hiçbir soru kalmayacak. Bundan emin olun. Diğer maddemize geçelim. Sözcükleri doğru telaffuz etmeliyiz. Çok önemli değil mi? Kesinlikle önemli. Ama bunlar artık kişi kendini geliştirdikten sonra son raddede yapılması gereken hamlelerdir. Neden diyeceksiniz? Sizin hiçbir özelliğiniz yok. Göz teması kuramıyorsunuz. İnsanlardan çekiniyorsunuz. Duruşunuz yok. Eliniz, kollarınız yani jestleriniz, ayaklarınız nasıl durur bunları bilmiyorsunuz. Ama gelin sadece doğru telaffuz edin kelimeleri. Etkili olacak mıdır? Hayır. Ama baktığınızda eksiklerini tamamlamış olan birisinin yanlış kelime kullanması, ya bu adam nasıl böyle konuşur ki? Cümlelerine ortam hazırlayacak değil mi? İşte o zaman son vuruşu yapacağız. O zaman yapabileceksiniz. En mantıklı olanı budur. Diğer maddeye geçmek istiyorum. Konuşmayı gereksiz uzatmamak. Aslında çok basittir biliyor musunuz? Az ve öz anlatmak. Ama bilinçaltımızdaki der ki, karşı taraf anlamadı, biraz daha aç. Karşı taraf bunu bilmiyor, biraz daha anlat. Aslında kendi kendimize düşman olup yeniliyoruz. Karşı tarafın bundan haberi yok biliyor musunuz? Az ve öz konuşmak. Bunları da ilerleyen videolarda detayıyla göreceksiniz. Diğer maddeye geçiyorum. Kendimizi övmemeli ve yapmacık davranmamalıyız. Derler ki, birisi kendisini ne kadar geliştirmişse ve ne kadar yüksekse, kendisi kişiliği ne kadar yüksekteyse omuzları o kadar alçaktır.
Bu cümle sizler için yeterli olacaktır. Diğer maddeye geçelim. Eleştiriye açık olmak. Evet. Eleştiriye açık olmak. Tadından yenmeyecek bir özellik biliyor musunuz arkadaşlar? Eleştiriye açık olan kişiler genelde derler ki özgüveni yüksek olan kişilerdir. Katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Ama eleştiriye açık olan kişiler gelişime en açık olan kişilerdir. Tabii ki şöyle bir şey de var. Sizi eleştiren kişi kesinlikle size bir şey katacak derecede eleştiride bulunmalı. Yani sizi eleştiriyorsa sizden çok bilmeli. Bilmiyorsa da sizi yapıcı olarak eleştirmeli. Bu çok önemli. Diğer maddeye geçelim hemen. Beden dili ve mimiklerini doğru kullanmalı. Aslında mimikler beden dilinin içine girer. Ben oraya ufak bir parantez halinde belirtmek istedim. Beden dilini kesinlikle etkili kullanmalısınız. Beden dili anlatımın, iletişimin yüzde doksanıdır. yüzde doksanıdır. Beden dilini de diksiyon, kişisel gelişim derslerinin içinde göreceksiniz. Evet, bütün beden dili anlamlarını sizlere anlatacağım. Karşılıklı soru cevaplar yapacağız. Yorumlarda soruları göreceğim. Onları cevaplayacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şunu söylemek istiyorum. İçiniz rahat olsun. Bakın bunlar büyük cümleler. İçiniz rahat olsun. Diksiyon, kişisel gelişim çatısı altında. Bu bazda ne eksikliğiniz varsa hepsini halledebiliriz. Nedir bunlar biliyor musunuz? Çekinmek, utanmak, kızarmak, göz kaçırmak, sesini etkili kullanamamak, topluluk önünde konuşamamak, karşı tarafı ikna edememek, kendini ifade edememek. Daha ne olsun değil mi? Daha çok madde var. Onları ilerleyen videolarda göreceğiz. Devam edelim hemen. Heyecanımızı belli etmemeliyiz. Kesinlikle. Diyorlar ya, heyecandan dolayı konuşamıyorsun sen. Hayır, öyle bir şey yok. Sen bilmediğin için konuşamıyorsun. Çünkü bilmeyen kişi heyecanlanır. Sen biliyorsan duruşunu, bilgilerini kendinden eminsen kimse seni orada heyecanlandıramaz. Bunu sakın unutmayın. Diğer maddeye geçelim. Sözleri tekrarlamamalıyız. Bol bol üzerinden geçerek anlatıyoruz ya bir kelimenin. Onu yapmamalıyız. Hemen devam edeyim. Genelde asalak heceler, sözler, kelimeler olarak adlandırılan hmm, e, şey, akıcılığı bozan küçük sözcüklerdir, hecelerdir, seslerdir. Bunları kullanmamalıyız. Arkasından Canlı, inandırıcı ve ilgi çekici konuşmalıyız. Bakın tekrarlıyorum. Bunların detayını ilerleyen videolarda fazlasıyla göreceğiz. Her videoda farklı konu olacağından bunları kısa kısa geçmek zorundayım. Diğer maddeyi açıklamak istiyorum sizlere. Konuşma süresini iyi ayarlamalıyız. Arkasından vurgu, tonlama. Vurgulu ve tonlamalı, tonlamaya uygun nasıl konuşulur? Bunu göreceğiz. Sonrasında noktalama işaretlerine uygun konuşacağız. Evet, noktalama işaretlerinden sonra da nefesimizi doğru kullanacağız. Bunu öğreneceğiz. Kendimizi tanıyarak bunların eksiklerini yapıştırmış olacağız. Evet, bu konular var ya teker teker anlattım. Bu eksikleri kendimizi daha çok tanıyarak, daha çok eleştiri alarak öğrenmiş olacağız. Tabii temelinde ne yatıyor? Bilmezlik yatıyor. Bugün küçük bir başlangıç yapmak istedim. Diksiyonu iyi olan birisi nasıl konuşmalıdır ve etkili iletişim nasıl kurulur? Saydığım maddelerde kişi bu özelliklere sahipse içi rahat olsun. Diğer videomuzda anlattıklarımı detaylandıracağım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.